Danıştay saldırısının delillerini karartma iddiasıyla ilgili davada bir numaralı sanıktan çarpıcı savunma geldi. OYAK Güvenlik eski Genel Müdürü Orhan Çoban cinayetin işlendiği katta kameraların bulunmadığını savundu.
Altısı tutuklu, on sanığın yargılandığı OYAK güvenlik davasında savunmalara başlandı. İlk savunmayı iddianamenin bir numaralı tutuklu sanığı OYAK Güvenlik eski Genel Müdürü Orhan Çoban yaptı. Savunmasında barkovizyon kullanan Çoban suçlamaları reddetti. Çoban, bizim cinayetin işlendiği beşinci katta kameramız yok dedi. Saldırıdan bir gün önce sökülen cihazın yerine bir başkasını Danıştay görevlileri istemediği için kurmadıklarını savunan Çoban, kameraların otoparkla binanın ana girişini gösterdiğini söyledi. Çoban, kamera sisteminin ise güvenlik amaçlı değil, personelin işe geliş ve gidişini kontrol etmek için olduğunu belirtti. İddia olunan Ergenekon silahlı terör örgütüne üye olmak, anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs ve tasarlayarak kamu görevlisini öldürmeye yardım etmekten yargılanan on sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapse kadar cezalar isteniyor. Alparslan Arslan tarafından on yedi Mayıs iki bin altı tarihinde Danıştay ikinci Dairesi'ne düzenlenen silahlı saldırıda üyelerden Mustafa Yücel Özbilgin hayatını kaybetmiş, dördü de yaralanmıştı. Ergenekon davasına bakan on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi, Danıştay binasının güvenlik kamera kayıtlarını inceletmiş ve TÜBİTAK'ın raporuna göre kayıtların silindiği ortaya çıkmıştı.